Şimdi lokal temizlik yaptık önce. Şimdi de uyuşturmak için iğne yapacağım. İğnemiz çok incecik bir iğne, hissetmeyeceksin bile, korkma, tamam mı? Bu kadar. Bu önce burayı, deriyi uyuşturacak. Tamam mı kızım? Ah. Ya Münire beni kandırdın. Sen çok uyumlu bir kızsın ya.
Aynen.
Hiç beni boşuna kandırdım. Korkarım, panikçiyim diye.
Aa,
Çok iyisin maşallah. Senin gibi hastam olsun hep. Canımsın benim. Aferin sana.
hocam ağrı hissediyorum.
Tabii bu uyuşturmak için ya.
Aa,
Şimdi bekliyoruz artık.
tamam.
Uyuşunca başlayacağız. Sen buralara da bakabilirsin istersen.
Yok, ben bakmayayım.
Ama küpeler çok havalı ha. Yıldız mıldız çok güzel, hoşuma gitti. Münire.
Evet.
Ay canım benim. Münire yalnız dokunma hissi olur kuzum. Aynı diş tedavisi gibi biliyorsun.
Hı hı.
İki kere uyuşurdum orayı.
Tamam.
Ondan sonra şurada bak bebeğimiz burada. Gebelik kesesi. Burada plasenta, burası cilt. Şimdi oraya iğnemiz giderken göreceğiz. Lütfen ses çıkartmamaya çalış, tamam mı kuzum? Gümüşün oynamasın çünkü. Aferin sana be. Sen ne tatlı bir kızsın öyle. Ah, iğnemizi bak girdik orada görüyoruz. Ah efendim, evet. İğnemizi görüyorsunuz hareketlerini. Buradan örneğimizi alıyoruz. İşlemimiz bitti. Bebeğimiz burada görüyorsun annesi. Kalp atışlarını görüyoruz. Burası plasenta örnek aldığımız yer. Gebelik kesesi içine girmeden örneğimizi aldık. İki gün sonra da ilk sonuçlarımızı alacağız inşallah. İçinde plasentaya ait hücreler var. Bak şimdi başını kaldırayım. Bunun içinde genetisyen bunu inceleyecek. Şurada. İki gün içinde neticemizi alacağız. Tamam mı? Şöyle.
Yani çok çok korktum ama hiç korktuğum gibi olmadı, hiç hissetmedim. Hocam ellerinize sağlık.
Diğerleri de korkmasın.
Aynen, korkmayın.
Tamam. Babaya da sor. Baba nasıl heyecanlı?
Ya, heyecanlandığımız kadar yokmuş. Hocamız çok iyi. Eline koluna sağlık.
Sağ ol canım. Geçmiş olsun.